Bek bek boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine bir pubg videosuyla karşınızdayım dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bu arada dünkü Brawl Pass videosu, Brawl Pass kutu açma videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Colette ve Leo çıktı arkadaşlar. İnanılmaz bir videoydu gerçekten. Onu da şurada i butonundan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olmalıysanız olabilirsiniz. Aşağıdan da like'ları gömçürün ne olur arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi bekleme lobisine ve uçağa girdik arkadaşlar. Bu arada dünkü, hatta geçen günkü e, Brawl Pass e, kutu açılımı videosundan önceki e, şeyi de izlemediyseniz izleyebilirsiniz, kafa topu videosunu. E, dev hesap çekilişi yaptım arkadaşlar. Dev hesap çekilişi adlı videoyu. E, çok süper. Kendi kafa topu hesabımı sizlerden birisine vereceğim arkadaşlar. on beş Ocak'ta açıklanacak. Arkadaşlar hem dedim böyle bir şey yapayım hem de e, çekilişi anlatayım. Şimdi bazıları videoyu izlememiş olabilir arkadaşlar. on beş Ocak'ta açıklanacak dediğim gibi. Tek yapmanız gereken zaten kafa topu videosunu söyledim. Ona gidip bakabilirsiniz ama yine de ben burada da söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak e, ve e, like atmak, sonra yorumlara da istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bir kişi katıldı arkadaşlar. Onu da zaten kafa topu videosuna gidip adını şimdi unuttum arkadaşlar. Eee Onu da e, şeyden bulabilirsiniz arkadaşlar. Kafa topu videosunda yorumlara bakarsanız orada onunla biz sohbet etmiştik. E, ne zaman açıklanacak diye. Belki de o kazanacak arkadaşlar. Şu anlık siz de katılmak istiyorsanız hemen gidin bu videodan sonra kafa topu videosuna arkadaşlar. Evet, böyle bir yere atlıyorum şu anda. Araba var burada. Şöyle atladım. Şuradaki araba motoru alacağım, hemen ev bulacağım. Hatta şurada evler var, oraya doğru gideceğim bu motorla arkadaşlar. Araba motor mu anlamadım. Araba, aynen araba. Hadi gidelim o zaman arabamızın yanına. Evet, gidiyorum. Bu arada kafa topu videosunda şu i butonunu koyuyorum arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Kafa topu videosunu izleyebilirsiniz. Kanalıma da abone değil. Bunlar ne lan? Adam mı ölmüş yoksa böyle mi? Anlamadım. <laughs> Oyun bug'a mı girdi lan? Oha! Gerçekten kask çıktı. <laughs> Yerde kask. Biri attı herhalde. Neyse gidiyorum ben. Aa şeymiş ya. Oyun bug'a girmiş. <laughs> Kulübe varmış orada. Aa burada ev varmış ya lan. Arkadaşlar yenilenmediği için göremedik. Evet, bazen ekran kaydediciyi açtığım için böyle olabiliyor. Normalde olmuyor ama böyle F P S'i düşebiliyor. Evet, şöyle gidiyorum. Açtım lan. Yanımdan geçtim kapının. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekran kaydedici böyle olunca. Evet, neyse giriyorum arkadaşlar hemen. Yelek çıktı, güzel. Sonra şuraya bir bakacağım. Tüfek, silah. Burada da bir silah var.
Tabanca daha doğrusu. Adım sesi var, adım sesi var. Adam çıktı. Tek ye kanka, tek ye sen, bayıl aynen sen. Arkadaşlar yarım saattir kendi kendime konuşuyormuşum. Yani <laughs> çok değişik bir şey oldu benim için. Her YouTuber'ın <laughs> kendi kendime konuşuyormuşum lan. Nerede kaldığımı da bilmiyorum şimdi. En son çekilişten bahsettim. E, onu da açık mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Çekiliş var, i butonundan bulabilirsiniz. Orada zaten açıklamasını yaptım. Şimdi yapamam da. E, adam öldürdük bu arada. Bot çıktı adam. <laughs> Abi nasıl ya? <laughs> Ekran kaydediciyi açmayı unutmuşum ya. Ben de yarım saattir kendi kendime konuşuyormuşum. O şey adam varken e, şey yaptım bilmiyorum. Kaydı başlatmadım mı bilmiyorum. Buraya gideceğim şimdi. <laughs> Abi nasıl ya? Başlatmayı unutmuşum. Oyuna odaklanmışım ya. Neyse gireyim hemen. Benzin çıktı. Yani şimdi nerede kaldığımı da bilmiyorum. Nereden anlatacağımı da bilmiyorum. Adım sesi var bu arada. Adam var. Neredesin kanka sen? Şşt, bot mu lan bu da? Diğeri gibi. Kardeş. Nerede lan bu? Nereye gitti? Şuradaki evlere girdi herhalde. Hemen oradaki evlere gireceğim. Neredesin lan? Seni öldürmeye geliyorum. Hiçbirinin kapısı açık değil. Bence uzaklaştı oradan. Yani buradan. Hadi bir silah daha ver bize. Bakalım, yes, iki seviye yelek çıktı arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım. M dört yüz, M on altı, M konuşamıyorum. Neyse şöyle alalım. Normalde almayacaktım da boş ver dedim, alayım dedim. Alıyorum. Gözümden kaçırdığımı zannetmeyin arkadaşlar. Yani gördüm ama almak istemedim, sonra kararsız kaldım, aldım. Evet, şu eve giriyormayacağım. Şuradaki eve gireceğim hemen. beş dakika loot yapalım hemen. Evet, burada da bir tane sargı bezi var. Geç. Şu uh, uhu, her videomuzda oluyor ya. Her videomuzda oluyor. Evden seviye üç kas çıkması olmuyor. Geçen videomuzda da olmuştu. Onu da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Evden seviye üç kas çıktı P U B G videoları. Bu arada tüm P U B G videolarını da şuradaki i butonundan bulabilirsiniz arkadaşlar. Oraya koyacağım. Abi ya yine çıktı, yine çıktı, yine.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Her zaman çıkıyor arkadaşlar ama çok sevindim gerçekten. üç seviye kask adamdır, gerisi yalandır. Gerçekten. Oğlum kapıyı aç. Kardeş he. Lan açtım yerinden kapadım. Dur bekle şöyle geri çekelim. Lan otomatik açıyordum. Heh, aferin. Şimdi geçiyorum. Silah çıksın artık yani. Lan biz buraya girdik herhalde ya. Üf, çıkıyorum ben. Dayanamadım. Aha fişek atmışlar lan. Nereden buldunuz oğlum? Herkes biz seviye üç kask buluyoruz. Adamlar fişek buluyor. Neyse boşver. Adam lan o ta, önümdeki <laughs> şeyi adam zannettim. Yalnız şu adamı arıyorum artık ya. Yarım saattir adam e, adım ses çıkıyor. Nerede olduğunu göremedim adam. Sinir oldum. Dürbünümüz yok bu arada, drop düştü. Neredeler? Bakın seviye üç kaskımız var. Çok dikkatli olmam gerek. Yani ölürsem G G. Zaten ben drop'a niye gideceğim? Gideyim ki seviye üç kaskım var ama silah için giderim. Bir de yelek çıkabilir. O yüzden gidiyorum lan. Onu fişek atan mı şey, onun fişek atan mı yoksa drop mu? Drop herhalde. Aynen normal drop o ya. Fişek atan ki gitti ama onunki olabilir aslında. Orada adam vardır şimdi. Koşuyorum o yüzden drop herhalde. Gidiyorum valla. Ölümüne koşuyorum. Abi öleceğim bence. Zaten ölürüm. Abi ölmek istemiyorum. Daha çok erken. Hayır. Dur, gitmemek benim elime bağlı değilim kanka. Gitmiyorum lan. Oraya çünkü şimdi e, takım gelir. Dur kaç kişi kaldı ona göre gideceğim. otuz sekiz kişi, bizim takımdan iki kişi ölmüş. iki kişi yaşıyor. Yani biri ben. otuz sekiz kişi. Ya ben gidiyorum lan, yeter lan, size mi bakacağım oğlum? Hadi lan. Haydi Emir, haydi Emir, haydi. Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum şu an. Yani dayanıyorum. Hadi oğlum gidiyorum vallahi, yaklaştım. Hadi bakalım. Dın dın. Dın dın. Dırrrr, dın dın. <laughs> Gerilimimizi yapıyorum kendimce. Evet. İşte bu kadar lan. İşte bu kadar. Avuk çıktı. Avuk çıktı be. Avuk çıktı. Hadi bakayım. Drop'u böyle alır. Zaten seviye üç kaskımız var. Sıkıntı yok o yüzden. Avuk çıktı lan. Hadi bakayım oğlum. Lan heh, tamamdır. Hadi bakayım. Şimdi onlar düşünsün. Bir de dürbün çıksaydı çok güzel olurdu ama olsun. altı x falan çıksaydı güzel olurdu. Gidiyorum lan. Bu arada alan nasıl güzel. otuz sekiz kişi köprüye mi gitsem lan? Ölümüne bam bam lan. Çanta da çıkmış bu arada, görmedim. Gözden kaçırdım. Yelek de çıkmış. Her şeyim seviye üç. Seviye üç bam bam yaptık lan. Hadi oğlum.
Evet, şurada bir ev var, oraya doğru gideceğim şimdi. Oğlum şimdi düşmanlarım düşünsün lan. Herkes ölüyor bu arada, ben bir kill aldım. Daha da alamadım. Dürbün de yok ya. İnşallah oradan dürbün çıkar. Hiç dürbünümüz yok. Dürbünsüz ne yapacağız abi? Alan var büyük büyük. Dürbünümüz yok. Alan daralsa da bari. Evet, gidiyoruz hadi bakalım. Dın dırı dırın dırı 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 dırı. Evet geldim lan. Buraya girmemiş kimse. Ölmüş mü lan biri? Ha, ölmemiş, tamam. Kimse gelmemiş arkadaşlar. Burada bir loot yaparız güzel. Hadi bakalım. Burada ne var? O M P var, geç. Bizde A U G var oğlum. Silah ihtiyacımız mı var sence? Ah! Gizli yer! Dedim orası mı dedim. Ömer! <laughs> Ömer! Ömer'i çağırmak istiyorum. Ömer! Koş koş, gizli yeri buldum. Bak bak gizli yer. Orayı kırdım, buldum. Arkadaşlar gizli yeri buldum videoda.
Beni de tanıdım.
İşte videodayım ya. E, gizli yeri bulduğum için. Çık sen çık hadi. Arkadaşlar gizli yeri buldum. Sese gel falan da bulmuştu burayı. Abi gerçekten benzettim ya. Evet arkadaşlar gerçekten oraya benzettim dedim. Bir an orası mı dedim ama gerçekten orasıymış ya. Gizli yeri bulduk be. Hayatımın en iyi günlerini yaşıyorum şu anda arkadaşlar. Yani gizli yeri buldum. Daha da bir şey istemiyorum ben. Oha ya. Vay be, çok güzeldi gerçekten. Evet. Bu dürbün mü? iki x dürbün güzel. Yani en azından iki x. Yani dürbün dürbündür. Hadi bakalım şu eve de girelim. Gerçekten orası mıydı lan bu? Vay be, burasıymış arkadaşlar. Ama bence başka yerlerde de var. Bir tane de şurada vardı arkadaşlar. Durun hemen göstereceğim. Oradan bayağı loot çıkıyordu. Yalnız buraya nasıl gelmemişler? Şurası vardı arkadaşlar. Yani ben TikTok'ta görmüştüm.
Yine iki seviye. Abi her şeyimiz var zaten ya. Biz niye loot yapıyoruz ki? Ama gizli yeri bulduk. Güzel oldu yani. Her videoda bir aksiyon yani. O yüzden beni niye takip etmiyorsunuz? yetmiş üç aboneyiz. Şu andan bahsediyorum arkadaşlar. Yani daha fazla artmış olabiliriz bu video geldikten sonra, bilmiyorum. Çünkü her zaman artıyoruz. Çekiliş için siz de abone olun arkadaşlar. Çekilişin şartlarını şimdi söyleyeyim. Abone olun, bildirimleri açın, yorumlara istediğinizi yazın ve o kafa topu videosunu beğenin arkadaşlar. Ve o kafa topu iki videosunda şey adını söylemem ben dev hesap çekilişi arkadaşlar. Kafa topu iki. Ee, en son attığım kafa topu videosu. Ee, o hesap çekilişin videosundan like atın. O hesap çekilişin videosuna like atın ve ona yorum atın. Yani bu videoları atarsanız sayılmazsınız arkadaşlar. Zaten bir kişi şu anlık yaptı bunları.
Ben yayın tamam.
Evet. Şöyle bir alana bakacağım. Güzel. Şu Pochinki'ye doğru gitsek güzel olur aslında. Adam vardır. Her şeyimiz üç seviye. İşte bu kadar. Çok iyi. Çok iyi gerçekten. En sevdiğim videolar P U B G videolar arkadaşlar. Ve Brawl Stars paket açılımı. Bu arada arkadaşlar çok güzel videolar gelecek. Takipte kalın. Onlardan birisi de bu Brawl Pass kutu açılımı videosuydu. Daha fazla çok güzel video gelecek. Bu arada bir numara ölüyor. Oh ölsün. İşte bu kadar öldü. Hadi bakalım. Demek ki orada adam var. Gidebiliriz o tarafa doğru. Ama takım olabilirler. Ben yanlışlıkla C T R L'ye basıyorum. Shift'e basacağım. Shift çünkü C T R L'nin üstü bir tane shift. Benim klavyede. O yüzden aa, araba sesi, araba sesi. Abi takım olabilirler, takım olabilirler. Takım olabilirler. Onlara doğru gideceğim. Burada, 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 burada. Drop'a gelmişler lan. Drop'a gelmişler, drop'a gelmişler. Abi şuraya geçeceğim. Çünkü drop'a gelmişler. Kaçmam gerek. Abi onlar takım. Herhalde sandığım kadarıyla. Abi çalıklık çıksaydı çok güzel olurdu bize. Drop'tan. Bu, lan drop yanımıza düşmüş, haberimiz yok ya. Neyse şu evlere gireceğim hemen tekrardan arkadaşlar. Maalesef. Abi. Lan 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 mermi değiştiriyor. Mermi değiştirirken öldürdü ya. Ah be. Ama güzel maçtı. Mermi değiştirirken öldürdü lan. Nasıl yaptın abi ya? Ah be. Hep böyle ölüyorum zaten. Adam iki seviye şey var. Al lan al. üç seviye kaskımı al. üç seviye yeleğimi al. üç seviye. Bak hemen alıyor. üç seviye çantamı al. Al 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 hepsini al. Neyse ya. Güzeldi.
Evet arkadaşlar, umarım beni beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan kapatıp bu iki videosuna gidebilirsiniz. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. Ve kanalıma da gidebilirsiniz oradan ve e, es, Brawl Pass kutu açılımına da gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve tüm P U B G videolarından gidebilirsiniz oynatma listesi olarak. Şimdi kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.